Kulübe gelmek isteyen gelsin. Böyle kulüp. 56.000 kupa. En yüksek kupa yine benim şeyim. Yani benim hesabım yani. Ben en yüksek kupa olmak isteyen vallahi gelsin. 14.672 kupayı geçen gelsin istiyorsa.
Çarpıyor.
3000 kupayı geçen gelsin. Arkadaşlar Mortis'le iyi oynuyorum diye iyi oynamak istiyorsanız bilmiyorum. Taktik maktik yapın yani. Ben nereden bileyim? Ben taktik yapmıyorum. Güzel oynuyorum. Mortis'le iyi oynamak ben taktik değil de yetenek bence.
Ne çok hızlı gidiyor. Neden?
Hayır, hayır, hayır. Niye oynuyorum dedik ya. İlk maçtan 3 kupa kaybettik. Gittikçe kolaylaşıyor. Çifte girdik. Ondan sonra üçleme. Ondan sonra temizlik falan filan derken yendik.
Çok bağırıyorum.
Arkadaşlar Car Parking oynayın bence, çok güzel bir araba oyunu. Hatta dünyadaki en iyi araba oyunlarından bir tanesi. Car Parking diye yazılıyor. Car Parking diye okunuyor. Vurdum, öldü. Yani arkadaşlar adamlar Mortis'le çok iyi oynuyor ya. Onlar edit olabilir.
İki bebeğe dedim. İki bebeğe dedim.
Öldü ya. Vur hadi süper özelliğini. Yiyorsa vur süper özelliğini.
Bundan da uğraşış.
Öldü. Ama Fang doğdu ya. Öf ya. Fang beni sinirlendirme ya. Neyse kaçıyor. Korkak. Bebo bu. Bebolar. Bebo. Bebo kaçma Bebo.
Bebolar korkuyor benden. Benden bebolar korkuyor. Oğlum ya sen Frank çok kaşınıyorsun.
Hadi ya.
Frank o kadar kaşınıyorsun ki. Aha.
Ömer.
Gel lan buraya.
Devam
Vursam öleceksin. Kaç bence. Ölmedi. Ya nasıl? Rosa o kadar güçlü mü? Rosa o kadar güçlü ki. Rosa acayip güçlü. Ama ben Mortis kart valla. Mortis benim en sevdiğim karakter. Arkadaşlar ismimi değiştirdim. Kulübe gelmek istiyorsanız gelin. Hatta arkadaşlar ismimi değiştir, ismimi değiştir diye S13 Alperen'i yazdım. Ama S13 Alperen dedik. Video
Şu Türkiye'ye gittim ki o kadar kutuya. Bir daha vermedim. Çıkasım. Ne?
Ay. Tablet düştü. Arkadaşlar savaş topu oynuyorum. La la bu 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 la bu bu la bu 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 la bu bu la bu la bu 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 la bu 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 la bu bu la bu bu la bu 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 la bu bu la bu bu la bu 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 la bu la bu bu la bu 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 la bu bu la bu bu la bu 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 la bu bu la bu bu la bu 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 la bu bu la bu bu la bu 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 bu. Arkadaşlar çift hesaplaşma oynayacağız. Yener miyiz? Bence yeneriz. Bir gün canlı yayında gelebilir arkadaşlar. Belki gelir. Nereden bilelim? Belki de gelmez. Canlı yayında abone olur musunuz? Yorumlarda bekliyorum. Canlı yayında abone olur musunuz? Abone olursanız canlı yayında canlı yayın yapacağım. Olmazsanız canlı yayın yapmayacağım. Bir kere deneyeceğim. Bakalım yapacak mı? Abone olacak mısınız? Valla kulübe gelmek isteyen gelsin. Katılım açık yapayım mı yoksa yapmayayım mı? Ben arada sizin yorumlarınıza da bakıyorum. Abone de bakıyorum. Ben like'ıma da bakıyorum. Bir like. Bir like'ım var. 6 tanecik de abonem var ya. Bir tane toplam bir tane bir Mortis'le iyi oynamıyormuşum. Ya. 5 kupa kaybettim ya.
Ben oynamayacağım seninle. Oynayayım mı oynamayayım mı?
Oyna.
Tamam. Alperen de var, haberin olsun.
Epi mi?
Hı hı.
Abi ben de çok küçük olmuyor bende.
At topu at. Topu at. Bekle biraz, videodayım Emir.
Sen şuna bak.
Lan. Nasıl yapmayı becerdin?
Ben yapmadım. Sen nasıl oldu? Ha? Koku.
Telefonu aç kapa Emir.
İşte böyle çok sinir.
Brawl Stars'tan ya çık ya da telefonu kapa.
Bak.
Aç kapa yap.
Sen bunu bir olmadı.
Telefonu aç kapa.
İşte bunu Bunda Doğan çıktı.
Emir maçtayım. Hem maçtayım hem videodayım. Oğlum. Al. Alperen.
Arkadaşlar bana borç adam aldı.
Arkadaşlar kardeşim bir şu an ekranı mor. Brawl Stars'a giremiyor.
Bekle siz istiyorsun. Çünkü senin
Ya ben neden ikide bir ölüyorum ya? Brawl Stars'ı aç kapa yap.
Sonra göster. Ha, olmuş. İçe çıkıp yine dedim oldu.
Tamam oldu. Bak ben olmasaydım çözemeyecektin.
Aç. Bak. Bir çalıyor.
Emir.
Peki. Baba ben nerede biliyorsun? Ne yaptım? Ne yaptım?
Emir otur. Oturacaksan otur.
Kıracağım ben de kıramadım.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Anne.